Üzülme, dert etme can. Görebiliyorsan, dokunabiliyorsan, nefes alabiliyorsan, yürüyebiliyorsan ne mutlu sana. Elinde olmayanları söyleme bana. Elinde olanlardan bahsedeceğim. Üzülme. Geceler hep kimsesiz mi geçecek? Gidenler dönmeyecek mi? Yitirdiğin her neyse, yağmurlu bir gecede ya da bir bahar sabahında karşına çıkmış. Bil ki güzellikler de var bu hayatta. Gelgitlerin olmadığı bir hayat düşünebilir misin? Hüzün olgunlaştırır, kaybetmek sabrı öğretir. Şimdilerde bol bol dua ek. Hasat zamanı yakındır can. Kaderini sev, varsa kederini de sev. Üzülme hastalıklarına. Gör hangi günahlarına kefaret olacak. Terk edildin diye de üzülme. Demek ki sevebilecek bir yüreğin var. Geçmişi unut, hiç yaşanmamış gibi davran. Buluttan nem kapma. Döküver kirpiklerinden sonbaharı. Bir gün elbet mutlu tebessümlerle kol kola gireceksin. Koklayacaksın yağmur sonrası toprakları. Yükleyeceksin ruhunu kelebek kanadına. Uçacaksın semaları sevdiklerinle can. Sana tanınan süre üzülmeye değecek kadar uzun değil. Herkes gibi sen de sonsuzluğa gün gelip kanat çırpacaksın. Hayatın telaşından insan pek farkında olamıyor. Ama kum saati alta doğru hızla akıp gidiyor. Henüz aşılmamış çok yolların var. Hiç mi güzellik yaşamadın? Ufacık bir hatırım da mı yok yanında? Hayatın ellerini bırakma, küsme. Haydi mavilerini giy, çık dışarı. Denizle cilveleşen martılar gibi hayata kur yap. Yitirdiğin güneş için sevda türküleri söyle. Devam et. Ölümsüz de olsa hayat, ölümlü de olsa hayat. Ölümsüz bakışlarla bak. Kaçmakla kurtulamazsın ki yalnızlıktan, hüzünlerden, hayattan. Ayakta kalmak gerek, yaşamak gerek can. Hayat seni de içinde görmek istiyor. Haydi yaklaş. Unutma ki yapamadıklarının kazası yok. Ve yine unutma ki aydınlık geceye hiçbir zaman yenik düşmedi can.
Ey can, haberin var mı ki mihmanın kimdir? Ey gönül, farkında mısın mihmanın kimdir? Ey ten, her türlü hile ile kaçmak yolunu arıyorsun. Halbuki o seni çekiyor. Dikkat et, seni arayan kimdir?
Ne olursun benim zülfü siyahım.